Şimdi devremizi kuralım isterseniz. Devreyi kurarken e, Arduino'da zaten daha önce alışık olduğunuz artı ve eksi kısımlarını artık yavaş yavaş kullanmaya başlayacağım. Yine bir tane led bağlıyorum. İlk olarak tek led kontrolü yapacağım. Led'in artı ve eksisine e, ne yapıyordum? Sadece direkt yakmak istersem ne yapıyordum? Geliyordum buradan eksisini G N D'ye, artısını beş volta takıyordum. Ama bu sefer ne yapacağım? Eksisini yine G N D'ye takıyorum. Ama L E D'i kontrol edeceğim için bu sefer artı kısmını buna dirençle bağlayabilirsiniz. Ama yak söndürde çok dirence ihtiyacınız olmayabilir. O yüzden ben bağlamıyorum. Artı kısmını götürüp dijital pinlerden herhangi birine takacağım. Buradaki herhangi bir dediğimiz şey şu. ikiden itibaren on üçe kadar takabilirsiniz. Bu tamamen kodunuzda L E D'i nereye taktığınızı söylediğiniz şeye göre değişir. Biz başlangıçta on üçe takılı olarak yap-, yaptığımız için on üç numaralı dijital pine L E D'imi bağlıyorum. Şimdi kodlama kısmına geçebiliriz.